Merhabalar, günde 2 soru 2 cevap bölümümüze devam ediyoruz. Bugün Hilal adlı bir öğrencimin gönderdiği soruyla başlamak istiyorum. Sorusunu yorumlar bölümüne yazmış. Teşekkür ediyorum ona. Orada cevaplamadım tam. Nedeni de burada cevaplamak istememdi. Umarım izler. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi sorumuz şöyle. Golgi cisimciğini işlevsiz hale getiren bir kimyasal kullanılıyor. Bu işlemden sonra olaylardan hangilerinde aksama görülür diyor. Önce Golgi'yi bir hatırlayalım. Eğer Golgi'de bir bozukluk meydana gelirse Golgi'nin görevleri yapılamaz anlamındadır. O zaman aksama Golgi'nin görevlerinde olacak. Golgi'nin görevlerini ilgilendirmeyenlerse devam edecek. Öncesinde olan olaylar kesinlikle devam eder. Sonrasında olsaydı etkilenirdi. O zaman şimdi bir bakalım hangi olaylar var. Salgı üretimi, glikolipid, glikoprotein, lipoprotein üretimi, lipid sentezleme, protein sentezleme demiş. Hangilerinde aksama görülür? Şimdi Golgi'nin görevleri, salgı üretmek Golgi'nin görevidir. Glikolipid, glikoprotein ve lipoprotein üretimi demiş. Şöyle bilmenizi isterim. Golgi ile ilgili farklı polimerleri birleştiren, polimerlere monomer ekleyen, polimerlere inorganik madde ekleyen organel Golgi'dir. Şimdi örnekleyelim. Apoenzim vardı. Enzimin protein olan kısmı. Apoenzime koenzim vitamin ekleyen Golgi'dir. Apoenzime mineral, kofaktör ekleyen Golgi'dir. Yine aynı şekilde hücre zarının dışında bulunan lipitlere glikoz ekleyen Golgi'dir. Yine hücre zarında proteine glikoz ekleyen Golgi'dir. Hücre zarını oluşturan lipoprotein, yağ ve proteini bağlayan yine Golgi'dir. Bir de şunu hatırlatayım. Kitin vardı. Kitin polisakkarit. Azotlu polisakkarit ve bunları mantarların çeperinde ve böceklerin dış iskeletlerinde görüyoruz. Ve böceklerde olan da dış iskelette sert olduğunu, hatta kıtırt diye çıkan sesin kitinin kırılma sesi olduğunu söylüyoruz. Ama mantarlarda esnek, hatta ameliyat ipi olarak bile kullanılabiliyordu kitin. İşte kitinin yapısına kalsiyum eklendiği zaman sertleşiyor. O zaman kitine kalsiyum ekleyen de kim olur? Hangi organel olur? Golgi olur. Organiğe inorganik ekleyen.
Farklı polimerleri birleştiren yağ ve protein gibi ya da bir polimere bir monomer ekleyen proteine glikoz gibi kimin işiymiş? Golgi. Eğer Golgi işlevsiz hale getiriliyorsa bu durumda Golgi'nin görevlerinden salgı yapma bozulur. İkinci saydığımız olay bozulur. Lipid sentezleme de yine aynı şekilde Golgi'nin görevidir. O da aksar. Ama protein sentezleme ribozomun görevidir. O yüzden Golgi'den bağımsızdır. Golgi'ye gelmeden önce yapılan işlemlerdir. O yüzden protein sentezi Golgi bozulsa, işlevsiz olsa dahi görevini yapmaya, protein sentezlemeye devam eder diyoruz. Aynı zamanda Golgi'nin başka ne görevleri vardı diye hatırlayalım. Lizozom üretmek, yani sindirim enzimleri üretmek. Bu arada lizozom varsa kesin hücre içi sindirim yapar. Hücre içi sindirim. Öğrenciler hep atlar. Hücre dışı sindirim yapan canlı ile ilgili dediği zaman sanki lizozom olması gerekiyor. Hücre dışında sindirim enzimi dışarıya, hücre içi yaparsa o zaman lizozoma ihtiyaç var. Şimdi bakıyoruz. Lizozom üretmek Golgi'nin görevi. Yağ sentezlemek Golgi'nin görevi. Selüloz yine aynı şekilde Golgi'nin. Salgı, dışarıya atılan tüm salgılar Golgi'nin elinden paketlenip dışarıya atılır. Hatta şöyle bir de soru var. Dışarıya atılan protein yapılı bir salgının üretiminden atılana kadar izlediği yol nedir diye. Ribozom üretir, ER taşır, işleme tabi tutar. Golgi ne yapacaksa, birleştirme işlemi yapacaksa yapar. Örneğin bu enzimse burada apoenzim, koenzim birleşmesi gibi. Sonra etrafını zarla çevirir, sitoplazmaya bırakır ve hücre zarından da dışarıya egzositozla atar diyoruz. Ribozom, ER, Golgi, sitoplazma, hücre zarı egzositozla atıldı diyoruz. Evet, böylece bu sorumuzu da cevapladık. Şimdi diğer sorumuza bir bakalım. Şimdi burada da saprofit beslenme ile ilgili bir sorumuz var. Saprofitliğe bir bakalım. Saprofitliğin ne olduğunu hatırlıyoruz. Saprofitlik heterotrof beslenme biçimi. Heterotrof beslenme. Şimdi heterotroflukta hazır beslenmesi lazım. Kimlerdi saprofitler? Hücre dışı sindirim yapabilen bir canlıydı bunlar. Bakteri olabilir, arke olabilir, protista da olabilir ve mantarlar olabilir dedik. O zaman prokaryotta, ökaryotta olabilir. O zaman Golgi olamaz. Çünkü prokaryotlarda Golgi yok. Klorofil zaten saprofitliğin ana başlığı heterotroftu. Klorofil ise ototrofta bulunur. O yüzden olamaz.
Sindirim enzimi evet bulunur. Sindirim enzimi üretmek zorundadır, dışarıya salgılamak zorundadır. Hangileri kesin bulunur dediği zaman 3'e evet dedik. Lizozom bakın en çok öğrencilerin hata yaptığı. Lizozom olmaz. Çünkü saprofit hücre dışı sindirim. Lizozom hücre içi sindirim demektir. O yüzden burada cevabımız yalnız 3 oldu. Saprofitliğin artık heterotrof olduğunu, hücre dışı sindirim yaptığını, saprofitlerde lizozom olmadığını da kulağımızda tutalım, kulağımızda bulunsun, hatırlayalım. Ve sorularda bakın lizozomu hep verirler, hata yapmayalım. Evet, böylece saprofitliği de vurgulamış olduk. Dünden hatırlatmak istediğim küçük bir şey var. Parazitler neydi? Parazit beslenme bir tür heterotrof beslenmeydi aslında. Ama neyini kaybettiği için parazit oluyorlardı? Sindirim enzimlerini. Ve canların dışı neydi? Polimer. İçi neydi? Monomer bulunur. İçinde monomer bulunur. İç dediğim neresi? Hücre içi olur, kan olur, lenf olur, ince bağırsak olur, doku boşlukları olabilir dedik. Ve parazitler de o yüzden canların içine girmeye çalışır ve orada monomer bulmaya çalışır. Ve parazitler monomer besin bulunan ortamda yaşar diyoruz. Böylece hatırlatmamızı da yaptık. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.